Merhabalar, Aydın Didim Akbük'ten, Coldwell Banker Zirve Ofis'ten Nurşen Benzer ben. Bugün üç bin dokuz yüz yirmi dokuz adadaki üç bin dört yüz elli metrekare arsa üzerinde bulunan on bir adet dubleks villanın bulunduğu Akyüz Life sitesindeyiz. Site gördüğünüz gibi bu şekilde tamamen kullanıma hazır. on bir villanın on tanesini sattık. Şu an görmüş olduğunuz son bir adet villamızın satışıyla ilgileniyoruz. Sitemiz bu şekilde. Ormanın hemen yanında. Ee, şu an gün batımı olduğu için biraz zorlanacağım ama denizi de görüyor evlerden. Bu sene burada hayat başladı. Bu sene oturuldu. Sattığımız villa bu sıfır. Bu villamızın özelliği şu şekilde. Bu yeşilliklerden, aradaki yeşillikten buraya kadar bu şekilde yeşilliklerle duvar örerek ayırıp kendimize mustakil villa yapıp kullanabiliriz. Siteyle bağlantısını kesebiliriz. Villamızın özellikleri ise üç artı bir şömineli, barbekülü, e, tamamen özel bir mimariyle, kaliteli işçilikle, kaliteli malzemeyle yapılmış bir villa konumunda. Bu şekilde görüyorsunuz ormanın içinde. Akbük'ün en güzel yerinde. Buradan e, denize uzaklığımız iki kilometre. Satılık villamızın yüz elli altı metrekare kullanım alanı var. Net. Meskene, her şeyi hazır. Evrak sorunu olmayan, kimlik bilgileri hazır. Harika bir villa. Eğer siz de Akbük'e yerleşmek, Akbük'te ev sahibi olmak, Akbük'te Ege'nin yaşam tarzını deneyimlemek isterseniz, Türkiye'nin en güzel oksijenine sahip, en az nemine sahip, bütün sahillerinden denize girilebilen, yürüyüş yapılabilecek, balık tutulabilecek şahane bir Akbük yaşamını deneyimlemek isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin. İyi günler.